Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Asus laptopumuzun bozuk olan hard diskini değiştireceğiz. Laptopumuz Asus N53S serisi. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz bölgeyi sökeceğiz ve oradan hard diskimizin kızağından çıkartıp yerine yenisini takacağız. 2 adet vidası bulunmakta. Bunları söktükten sonra arkadaşlar aşağı doğru çekiyoruz. Şu şekilde. Tırnaklarından çıkardıktan sonra eski hard diskimiz burada, bozuk olan. Burada kızakların vidalarını söküyoruz. Daha sonra da geriye doğru iterek kızağından çıkarmış olacağız. Evet, bozuk olan hard diskimiz bu. Şimdi bunu yenisiyle değiştireceğiz. Peki hard diskin bozuk olduğunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Arkadaşlar hard diskin arızasını laptopun ekranında bu şekilde göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde status bad, yani hard diskin çalışmadığını gösteriyor. Bu şekilde olduğunda hard diskimizin arızalı olduğunu ve format atmak istesek de bir türlü atamadığımızı göstermekte. Hard diskimizi tutan vidalar var. Bunları da buradan sökerek hard diskimizi çıkaracağız. Aynı şekilde soketler bu tarafa gelecek şekilde çıkartıyoruz. Ve yeni hard diskimizi takacağız. Yeni hard diskimizi aynı şekilde bu şekilde yerleştirerek yanlarından tekrardan vidalayarak sabitleyeceğiz. Hard diskimizi sabitledik. Aynı şekilde yerine takıyoruz.
İleri doğru iterek kızağına oturtuyoruz. Daha sonra da vidalarını sıkarak sabitliyoruz. Ve daha sonra da bilgisayarımızı açıp BIOS ayarlarından CD'yi seçip formatı başlatıyoruz arkadaşlar. Hard diski taktıktan sonra kapağını da aynı şekilde yerine oturtup ileri doğru iterek kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda laptopumuzun hard diskini taktık. Format atma işlemine geçebiliriz.